Günaydın hocam, ben nefes almakta zorlanıyorum. Çok basit. Kekik seti B. Herhangi bir kekik seti değil bu. Herhangi bir kekik değil. Türkiye'de 50 çeşit kekik yetişir. Thymus vulgaris, bahçe keki. Ha, bunun içerisinde Afrika sardunyası var, oregano var. Oregano, kandidaya karşı dünyada en etkili bitki. Origanum vulgare. Set kullanmanız lazım. Kekik seti B ile hiç sorun değil. Astım, koah, bronşit, bronşektazi, balgam, öksürük falan filan. Her türlü akciğer rahatsızlığını sorunsuz hallederiz inşallah.